Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara ili Nallıhan İlçesi Ali Ağa Mahallesi üç yüz otuz dört Ada iki Parsel Aile Yaşam Merkezi Yapım İşi İhalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan altı adet dosya indirilmiş olup iki adet firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firmalar sırasıyla Yapı Tem Yapı Teknolojileri Merkezi İnşaat Turizm Limited Şirketi, Koçoğlu Elektromekanik Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. yetmiş iki milyon beş yüz sekiz bin üç yüz yetmiş altı lira altmış üç kuruş. yetmiş iki nokta beş yüz sekiz nokta üç yüz yetmiş altı virgül altmış üç Türk Lirası.
Evet, sırasıyla Yapı Tem, Yapı Teknolojileri Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Yapı Tem'in teklifi doksan yedi milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. doksan yedi nokta sekiz yüz nokta üç sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
üç milyon iki yüz herhalde. Evet, üç milyon iki yüz bin Türk Lirası on sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli.
üç milyon iki yüz
Uygundur.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz.
Niye oldu?
Niye açıyor?
Bilmiyorum. Bir de masaüstüne atacağım. Sanırım onlardan kaynaklı oldu.
Heh.
Şimdi açtım.
Ortaklar ve ortaklık oranlarına ait bilgiler, yöneticilere ait bilgiler. İnelim. Geç teminat ayırt edici numarası, iş deneyimi belgesi. İnelim. Ciro ile ilgili. Evet. Diğer teklife geçelim. Koçoğlu İnşaat Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Koçoğlu Limited Şirketi'nin teklifi seksen dört milyon dokuz yüz altmış altı bin Türk Lirası. seksen dört nokta dokuz yüz altmış altı nokta üç sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
iki milyon beş yüz elli bir bin Türk Lirası on iki sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz.
Ortaklar ve kurucular ait yönetici bilgileri, geçici teminat, iş deneyim belgesi. Tamam. Bir de ciro ile ilgili. Tamam. Oturumu kapatıyorum. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara tebliğ edilecektir. Teşekkür ederim.